Ya biz buraya çalışmaya geldiğimiz zaman arabalara bizim tütün serbest olsa biliyor musun? Serbest olsa biz buraya gelmeyiz. Biz arabalara biniyoruz. Kefenimizi belimize veriyoruz. Bizim Adıyaman'da yirmi dört kişi öldü. Tütün serbest olsa tütün yaparız. Gelmeyiz biz buraya. Geldiğimiz zaman burada iş zaten böyle. Yoruluyoruz. Tütün de kaçak tütün diyorlar. Tütün kaldırıyorlar tütünü. Serbest yapsalar biz gelmeyiz. Ama bizim arkadaşlar öldü. İki araba devrildi. Her bir arabada yirmi kişi öldü. Arkadaşlar, arkadaşlarımız her biri bir yerde.
İçmek bir günü damla damla ve yudum yudum tadına varmak alın terinin. Yormak zamanı insan insan. Ayırdına varınca yaşamın, hani vakitsiz, hani belirsiz, hani birdenbire. Hani bir gece Nemrut'ta uykuya dalarsın tanrıların koynunda. Bir sabah bulursun kendini Karadeniz'in deli dalgalarında. Savrulmak sahillere deniz deniz. Ve çalışıp kazanmak ölmeden, yaşaya yaşaya, insanca.
Sen yıkadığın tepsini içine bırak. Şuraya ben alıp geleyim artık.
Beriki yoldan gelin.
Ey baba.
Hello Metin abi.
Fındık işi çok da kolay bir olay değildir. Fındık olayının yaklaşık olarak dört veya beş sefer bir hizmet yönü vardır. Bu hizmet yönünde fındık bitiminde ilaçlamalarımız, bahçeler sulama yapılır. Ekim-Kasım ayları geldiği zaman da ışlık gübrelerimiz atılmaktadır. Hatta bizde en makbul olanı hayvan gübresidir. Hayvan gübresinin de malcılık tamamen memleketimizden kesilmiştir. Hayvancılık olmadığından dolayı suni gübrelerle beraber bahçelerimizi verim haline getirmekteyiz. Bu Mart ayları geldiği dönemlerde yazlık gübrelere döner. Haziran ayı geldiği dönem tekrar ilaçlamalarımız başlar. Kurt, böcek ilaçları vardır. Yani ızdırabımız bir hayli vardır.
Var mı? Ben alayım. Hayır. Al bakalım. Oo.
My God. Tutamayayım mı?
Kim ben mi? Ben tutarım, ayıp etme.
Tavuk kuvvetli de <laughs> düşeyim acaba diye.
Yok, dökülecek bir tane. Şuraya gel.
Fındık kadar zor bir iş yok efendim. Şimdi fındık bundan sonra masraf başlar fındıkta. Şimdi fındık biter on gün sonra biz fındık, fındık bahçeyi yıkarız. Bahçe yaprakları yıkarız. Ondan sonra bahçenin filizini aldırırız. Daha sonra bahçeyi bahçeladırız, e, kart ocakları çıkartırız. Daha sonra kışlık gübre, yazlık gübre, e, daha e, tekrar bir ilaç. Çok zor bir meslek bu efendim.
Yaklaşık on seneden beridir Adıyamanlılarla beraber fındık işleriyle meşgul olmaktayız. E, bu arkadaşlarla beraber yaklaşık bir ortalama on beş yirmi gün civarında bir zamanlarımız geçer. Bu zamanlar arasında çok iyi bir diyaloglarımızla beraber bacı kardeşçesine günlerimiz geçmektedir. Ee, bizim memleketimize ortalama en az on bin civarında Adıyamanlı gelmektedir. Bu on bin Adıyaman'ın içerisinde mutlak iyi olan arkadaşlar vardır, kötü olan arkadaşlar vardır ama biz yaklaşık on senedir aynı elemanlarla beraber mücadele ettiğimizden dolayı kendi evimiz gibi sorgusuz sualsiz mücadele etmekteyiz. Onların da ben memnun olduğuna inanıyorum. Ama onların ağzından e, kendi durumlarını, kendi çilelerini, ızdıraplarını e, dinlemende daha büyük fayda vardır. Bundan yaklaşık bir ay önce Adıyaman'dan gelen bir minibüsün kaza yapması bizim ailelerimizi bizim kadar üzmüştür. Biz onlara gerçekten çokça bir bacı kardeşçesine inanmış insanlarız. Ölenlere Allah'tan rahmetler diliyoruz.
La benim. Derba nicla.
Naci. Abi Naci'nin yanına gidecek misin? Naci'nin yanına da gidin de.
Bu tadı berk de bizi.
Hey.
Hadi miske.
Bir ara. Am goz kam Türk Nasıl amrun? Ha? Amrun la. Bunun ama di sıkıcı.
Rom meri ta düküne karor bışına barajur.
Ma siyasi işin pergiriye.
Her meri nega ba o
Kendimizi bildik bileli gurbetteyiz. Hayat mücadelesi veriyoruz burada. Ama koşullar gerçekten zor. Burada çalışıyoruz ama sig- e, sağlık sigortamız yok, hiçbir şeyimiz yok. Dört tekerleğin üzerinde gidip geliyoruz yani.
Buraya fındık toplamak için Giresun'a gelmişim. on sekiz yaşındayım, ben lise öğrencisiyim. Ben okula gidiyorum. Okulda derslerimi çalışıyorum. Ama inşallah eve gittiğimde bu sefer daha da çok çalışacağım. İnşallah Ö S S'yi kazanırım. Fakirlikten kurtulurum. Çünkü Türkiye'de fakir insanın yeri yoktur. İnsan zengin olmadıkça ezilir. Fakirlerin yeri hep diptedir, hep diptedir. Sağ olsun bizim devletimize de doğuda, güneydoğuda, hatta tüm Türkiye'de fakir insanlara yapılan tütünü kaldırdı. Kotaya yaptı. Kota uygulamasına geçtiği için insanlar tütün yapamıyor. İnsanlar fakirlikten sürünüp gidiyorlar. İnsanlar açlık çekiyorlar. Bizim zenginler de Ankara'da oturmuş, kürsüye oturmuş, biz devleti yönetiyoruz, biz ülkeyi yönetiyoruz, biz yarınları görüyoruz. Bu nasıl yarın? Böyle yarın olmasın keşke. Yarınlarımız karanlık oluyor böyle.
Ay. Ha bes karuni la.
Nora hoca daha güzel.
Karım hep tamam da başta bura.
Teşekkür
Ama merni merni.
Hadi şu şu.
Ma hadi dafu yok.
Olur.
O bakalım. Ama şu yok.
Ee, geçen yıl mesela Güneydoğu'dan gelen vatandaşlarımıza toplattık. Valla insana insan gibi davranırsan fındık topluyorlar. İnsanı horlarsan, şey yaparsan, küçük düşürürsen fındık toplamıyorlar efendim. E, biz de elimizden geldiğince yani insan insan gibi davrandığımız için sağ olsunlar hiçbir sorun yaşamıyoruz. Ancak kendi yerli amelemiz oluyor. Yerli amele dediğimiz efendim bizim bu ordunun Ulubey, Gölköy, o Aybastı, Kabataş tarafından gelen ameleler. Bunlar bizi yiyor. Bunlar bu Güneydoğu'dan gelen insanlar olmasa biz elli milyon lira yemeğe adam bulamayız. Allah razı olsun bunlar geliyor ki yemeğe on beşe, yirmiye, yirmi beşe, en kabadayı otuza çıkıyor. Bunların sayesinde yani kurtarıyoruz.
Dala vurdun mu belli olur. Birkaç ördek sallandı senin baş yana doğru. Bu taraflar sallanacak, bu taraflar.
O دوشنبه چرا نامش. آخر چرا برای دوشنبه؟ خدا را دوشنبه.
Dersen.
Viranşehir Meslek Yüksekokulu Muhasebe Bölümü mezunuyum. Bu sene üçüncü sınıf işletme okuyacağım kayıtlar için. yedi senedir fındığa geliyoruz. İşte harçlık çıkartmak için, para kazanmak için, aileme yardım etmek için. Ee, burada üç senedir geliyoruz buraya, bu bahçeye. üç senedir razı olduğumuz için, yani e, samimiyetlikten dolayı. Urfa'dan buraya geliş şartları, e, kamyonla geliyoruz. Sonuçta kamyonla yolculuk insan yolculuğu değil. Yani bir nevi ne diyelim, rezillik çekiyoruz. Buraya geldiğimizde e, yer yok, çadır kurmaya yer yok. Memur arkadaşlar rahatsız oluyorlar, etraf rahatsız oluyor, insanlar rahatsız oluyor. Sonuçta insanız, başka yerden gelmişiz, yabancısıyız buraların. Bir yerde çadır kurduğumuzda yabancı şey oluyor. Bu sene gelen arkadaşlar çoğu herhalde yanlış değilsem fındık az olduğu için çoğu geri dönme şeyinde kaldı.
Zor oldu.
Geri döndüler. Ha, bazı arkadaşlarımız da, bazı bizim oradan insanlar dayı başlarıyla geliyor. Yüzde on, yevmiyenin yüzde onunu onlar alıyor.
Şimdi onlara engel ya da burada bazı şeyler, şartlar yaratılsa onlar tek başlarına gelir. Onları yapmak için artık yani büyüklerimizin bir bir şey yapması, bize destek çıkmaları, artık mal sahibi ya da bize bir şeyler yapmaları lazım.
Adam başı yine kahvaltı. Ekmek bütün bütün gidiyor boğazına ya.
Sen de mi sevmiyorsun? Lan yesene şapır şapır.
iki bin dörtte biz fındığı yedi bin yedi bin beş yüz liraya sattık. iki bin beşte ilk Eylül ayı açıldı. altı bin beş yüz, altı bin. Ee, daha sonra beş bin sekiz yüz, beş milyon liraya kadar düştü. yedi milyon lira fındık bak. Aynı şekilde geçen yıl yine biz fındığımızı iki milyon sekiz yüz elli bin liraya sattık. Maliyeti dört milyon lira fındığımızı iki milyon sekiz yüz elli bin liraya sattık. Bu sene de sanki milleti kandırmış gibi beş milyon yüz elli bin lira fiyat verdiler. Vatandaş sonuçta yine perişan efendim. Vallahi geçinmede bayağı artık acilleşiyor vatandaş. Bu, bu yüzden de Karadeniz'e göç artık başlıyor. Bu yüzden çok göç veren bir yöre bizim bu Giresun.
Mektuplar yazdırdım anam, bacı kardeşe, oy, kardeş bayramınız mübarek olsun oy oy oy.
Hayat böyle karşıdan bakıldığı zaman hiç kolay olmamıştır zaten. Hep uzaktan görünen söylenir. Hiç içine girip de bakılmaz.
Güneydoğu'da hiç yatırım yapılmıyor yani yapılan tüm yatırımlar batıya yapılıyor. Bu yatırımların üçte biri Güneydoğu'ya yap, Güneydoğu'ya yapılsa bu insanlar buraya gelmezdi. Hiç olmazsa orada bir geçim kaynakları olurdu. Orada çalışırlardı. Türkiye kendi eliyle yani bir iş yapmıyor. Şimdi Güneydoğu'da tütün vardı, tütünü kaldırdılar. Halbuki Türkiye hiç kendi işini yapsa, kimseyle bir ortaklaşa bir şey yapmazsa iyi bir, iyi bir yerlere gelir. Avrupa Birliği diyor, Avrupa Birliği'ne giremez. Çünkü Türkiye'de hiçbir şey yok yani. Ne gelişim var, ne bir şey var, ne milletine şey var, ne barışık bir şey var yani. Hiç Türkiye'de hiçbir şey yok yani.
Söyle bakayım.
O ziraatten alma.
Ziraattan mı geldin?
O da bu böyle yanmaz. Niye? Bilmiyorum. Altı doldu.
Anne politika bir
Haviye.
Ne zaman geldin?
Yani ızdırabımız bir hayli vardır. Fındık fiyatları da insanları pek fazla memnun etmemiştir. Bunda gerek hükümetlerin, gerek siyasi muhalefetlerin kendilerine göre çok büyük rolleri de vardır. Fakat ama öyle ama böyle iyi veyahut da kötü bu işlerimizi görmekteyik. iki bin dört iki bin beş yılında mahsulümüz hiç olmadı. Ki geçen seneki mahsulümüzü e, Türkiye değil dünya bilmektedir. iki milyon, iki buçuk milyon, yani en azamisi üç milyon liraya fındığımız çok e, cüzi bir, yani insanı barındırmayan bir vaziyette elimizden çıkmıştır. Fındığa verdikleri fiyat olmayan fındığa beş milyon iki yüz elli bin lira vermeleri, ondan sonra fındık az bir olup yedi milyon dört yüz bin lira verdikleri zaman da bizim halkımız gerçekten bayram yapmaktaydı. üç milyon beş yüz bin lira, hatta üç milyon iki yüz bin lira civarında fındığın kapıya gelişini söylemişlerdi. Bir kilo fındık üç milyon iki yüz bin lira kapıya geldiği dönemde biz iki buçuk milyon liraya fındık sattık. Ki bizim bu dönemimizde belki memnun değiller ama bana sorarsan en iyi memnun olan Adıyamanlı kardeşlerimizdi. Niye Adıyamanlı kardeşlerimizdi? Adam on bin lira da yevmiye alsa, on beş bin lira da yevmiye alsa adam yevmiyesini almıştı. Buna Allah da şahit ki bizim insanlarımız on beş bin lira dahi kendi çapında kazanamamıştı. Kül fiyatıyla geçen seneki çiftçimizin hepsi zarardaydı. Bu sene beş milyon yüz elli bin lira açıklaması halkımız açısından tabii ki geçen seneki olaya göre biraz sevindirici olmadıysa bile yine de sevindirici oldu. Halk ezik, fındıktan başka gelir yok. Bu memleket normal bazda düşünmüş olursan en büyük göç verenlerden bir tanesidir.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi? Bu benim Metin abim mi?
Evet çocuğum. Ne Metin?
Kırmaz. Çek karı çek. Eser geçiyor. Al bile çek. Bakalım nasıl olacak.
Yani ben onu canımın sıkısına ettiğim. Ben uykum gelse ta uyanamayayım tezgine.
He.
İşte. Paşalar nerede topluyor?
Mahallede.
Mahallede mi?
He. Bunlar da mahallede topluyor.
Ki- Kim var yanlarında?
E ben ne bileyim şey yemeyecileri var işte. Ahmet topluyor. Adıyaman'dan bir iki tane de adam almış. Topluyor öyle uğraşıyor.
Ahmet.
E, Paşa'nın Ahmet.
Ee, e, koçum öyle ne olacak?
Ha.
Ölmeyen işini görüyor.
E, öyle olacak. Ölmeyen ne olacak?
Ölenin dedim şöyle aklımdan, ben aklımdan çıkartamayayım hiç. Fındık atladığıma bakma sen benim. Ey gidi oğlum. Ben böyle değildim ki. Ben böyle miydim? Bunlar ölenden sonra ben daha hiç yerimden kalkamaz oldum. Bazı ki ölen ölüyor, sen, sen oldu, sen oldu. Ey gidi, onu bilen bilir, bilmeyen bilmez. Ben Ali'nin olsun, babasının olsun. Abla bir fındık içini bulsalar cebine atarlar, bağ getirirler. Bir fındık içini. Öyle evlatım vardı. Ne dersen de.
Gula elimin kıtandın, bir avıştın çöve sandın, Goevina veşineve, çemedilim çıkandın. Gula elimin kıtandın, bir avıştın çöve sandın, Goevina veşineve, çemedilim çıkandın. Bira gugu gülüp sabe, nave dilim vanabe, gulam ere be arnabe, gulam ere be avmede, nave dilim vanabe, bira gugu Gulî şabe, gulam here be arnabe, vere bamın avın mede. Gulamın cib xuni şuştun, seraxabe be arıştın, her çekerin hev qetandın, bilbilave seviştin. Gulamın cib xuni şuştun, seraxabe be arıştın, her çekerin hev qetandın, bilbilave seviştin.